Birden 5'e kadar sayma.
Ufaklığı besle. Önlük sana kaç tane yemek istediğini gösterecek.
5, 4 Trabzon hurması, 2 ceviz, 5 elma, 4 Trabzon hurması, 2 ceviz, 5 elma, 5, 2 ceviz, 4 Trabzon hurması, 5 elma, 4 Trabzon hurması, 5 elma, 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 5 elma.
Saklambaç oynamayı seviyor musun? O zaman kuralları anlatayım. Matrakları bul ve arabana koy. Arabadaki etiket sana hangi matrağı bulman gerektiğini belirtecek.
Üzüm,
Aa, görünüşe göre yanlış matrak. Başka bir tane seç.
üzüm,
Aa, görünüşe göre yanlış matrak. Başka bir tane seç.
Aa, görünüşe göre yanlış matrak.
Dondurma.
Başka bir tane seç. Aa, görünüşe göre yanlış matrak.
Dondurma.
Başka bir tane seç.
Dondurma.
Aa, görünüşe göre yanlış matrak.
Üzüm.
Başka bir tane seç.
Sarımsak.
Orası değil. Matrağın oturmak istediği yer yeşil renkte parlıyor.
Üzüm.
Aa, görünüşe göre yanlış matrak. Başka bir tane seç.
Sarımsak.
Orası değil. Matrağın oturmak istediği yer yeşil renkte parlıyor.
Üzüm.
Aa, görünüşe göre yanlış matrak. Başka bir tane seç. Orası değil.
Sarımsak.
Matrağın oturmak istediği yer yeşil.
Bulmacalar.
Matraklar seninle oynamak istiyor. Resimde hangisinin saklandığını tahmin edebilir misin? Doğru parçaları bulmak için resmi sağa ve sola kaydır.
Şekerleme.
Tebrikler.
Lahana.
Doğru.
Mısır.
Yaşasın. Başardın. Harika. Tüm matrakları buldun. İnanılmazsın. Saklambaç oynamayı seviyor musun? O zaman kuralları anlatayım. Matrakları bul ve arabana koy. Arabadaki etiket sana hangi matrağı bulman gerektiğini belirtecek.
Brokoli.
Aa, görünüşe göre yanlış matrak.
Brokoli.
Başka bir tane seç.
Brokoli.
Aa, görünüşe göre yanlış matrak. Başka bir tane seç.
Brokoli.
Üzüm. 1,
Şahane. İşte yeni bir araba var. Hadi tekrar oynayalım.
Elma. 1,
İnanılmaz.
Elma. 2,
Muhteşem.
Elma. 3,
Senden harikası yok. Bir araba daha. Kalan matrakları topla.
Brokoli. 1, Brokoli.
Orası değil. Matrağın oturmak istediği yer yeşil renkte parlıyor.
Brokoli. 2,
İnanılmaz.
Brokoli. 3,
Tebrikler.
Brokoli. 4,
Tebrikler.
Brokoli.
Orası değil. Matrağın oturmak istediği yer yeşil renkte parlıyor.
Brokoli. 5.
Vay be! Tüm matrakları buldun. Bravo!